Merhaba, bu videoyu özet olması amacıyla çekiyorum. Kısa olmasını umut ediyorum. 10 dakikadan aşağı olursa çok iyi. Bildiğiniz üzere biz birinci ve ikinci kozmoloji videolarında Friedmann denklemlerini elde ettik. Birinci ve ikinci derece Friedmann denklemlerini. Bunlardan birincisi bu. İkinci derece second order Friedmann denklemi. İkinci, yani birinci mertebeden olanın da HT eşittir, değil mi, karesi? A nokta bölü A'nın karesi. Zamanın fonksiyonu hepsi, tamam mı? Göstermedim ama şöyle yazalım. Aynı şekilde 8 pi g bölü 3 rho t minus kc kare bölü a kare t olduğunu gördük. Bunun elde edilişlerini yaptık, tamam mı? Kozmoloji 1'de bunun elde edilişi var. Stanford Üniversitesi'nden Leonard Susskind'in yöntemiyle yaptık. Bunu da MIT'den Alan Guth'un formülüyle yaptık. Kendi notlarıma da ekledim tabii, onları söylemedim. Evet, gol oldu herhalde, ona bağırıyor Arif amcamız. K değeri burada bir sabit, sıfıra eşit olabilir. Flat evren, düz evren oluyor. Sıfırdan büyük veya sıfırdan küçük olabilir. Bunları metrik kısmında, geodezik kısmında belirleyeceğiz. İşte burada mesela ds kare küçük, büyük, eşittir sıfır durumlarını inceleyeceğiz. Space-like, time-like yani eş uzaylı, eş zamanlı veya null. Yani null ray dediğimiz, yani uzaydaki iki olayın bir ışık pulsü atması şeklinde birbirlerine katılıp gözlemlenebileceğini, üst üste gelmek gibi, süperpozisyon gibi olabileceğini göreceğiz. DS kare metriğini yazmayı göstereceğim. Kozmoloji 4'te ya da Kozmoloji 3'te bahsetmiş oluruz. Bahsetmek işte olacağız. Daha sonra bakın, bu ayrıca bu neyin denklemiydi? İvmelenen kütle çekim alanının denklemiydi. İvmelenen kütle çekim alanı çok genişlik bir kavram biliyorum. Çünkü biz hani kütle çekim alanını sabitmiş gibi düşünmeye alışkınız. Doğru, doğru değil mi? Dolayısıyla kütle çekim alanının eğer sabitse mesela rotasyonelinin sıfır olmasını beklerdim. Tıpkı şey gibi, elektrik alan gibi. Statik elektrik alan rotasyoneli sıfırdır. Yani bir dolanıklık özelliği göstermez. Araba geliyor. Şunu kapatalım. Dolanıklılık özelliği göstermediği için de dolayısıyla curl elektrik alan eşittir sıfır. Ama elektrik alan statik olmamaya başladığında, yani korunumlu özelliği göstermemeye başladığında, o zaman da bunun aslında oradaki manyetik akıdaki değişmeyle orantılı olduğunu görüyoruz. Zaten bize Maxwell yasaları bunu söyler, değil mi? Aynı şekilde bunu kütle çekim alanına da yaptık. İlk başta statik bir kütle çekim alanı aldık. Onun üzerine bir test parçacığı seçtik. Galaksi seçtik. Bizim Samanyolumuz da bu alanın içerisinde. Bu kütle, galaksi kümesinin içerisinde. Ve ben ne yaptım? O galaksileri gözlemleyip bakın şu iki denklemi elde ettik.
Sonra başka ne yaptık? Daha sonra artık gözlemlenen şeye geldik. Şimdi normalde kütle çekim kuvveti olduğu için bu galaksiler arasındaki mesafelerin azalmasını bekleriz, değil mi? Çünkü bütün galaksiler birbirlerini çekmeye çalışacaklar. Bir de masifler yani. Kocaman kütleleri var. Ama biliyoruz ki bunlar genişliyorlar. Nasıl oluyor bu? Bu durumu seçtiğim test parçacığının toplam enerjisi üzerinden yazdım ben. Dedim ki enerji sıfırdan küçükse o zaman kütle çekim alanı baskın oluyor ve yavaş yavaş içeri çekilmeye başlıyor. Tabii bunun direkt içeriye doğru olmadığını biliyoruz. Çünkü neden? Hız bileşenleri var galaksinin. Yani bu içeriye doğru çekiliyor ama aynı zamanda bu tarafa doğru da bir hareketi var. O tarafa doğru da hareketi sağlayan bir şey var. Yani demek ki bunun radyal olmayan doğrultuda, yani teğet doğrultuda açısal momentumu, daha doğrusu ilk önce şunu söyleyelim, çizgisel momentumu korunmuyor. Demek ki başka galaksiler de buna kütle çekim kuvveti uyguluyorlar. Kendine ait bir uzay hızı var galaksinin. Değil mi? İçeriye doğru olan doğrultuda ise yine aynı şekilde korunmadığını zaten biliyoruz. Evet. Yine aynı şekilde yani galaksinin aslında içeri doğru direkt olarak çekilmediğinin de bir göstergesi bu. Aşağıya bir elektrik bir yörüngede dolanıyor. Yarıçapı azalan elektrik bir yörüngede. Bunun yörüngesi için bir ifadeyi geliştirebiliriz. Ben zaten onunla bir çalışmada yapmıştım. Temmuz ayında yayın şey yaptım, bastım. Aynı şekilde biz bir de ne yaptık? Bu basit şey aslında <laughs> biraz basitten başlamam lazımdı da. Neyse, biliyor zaten beni. HT eşittir A nokta bölü A olduğunu, değil mi? Aynı şekilde. Ve bunun çözümünün 1 bölü A, dA bölü dt. Dolayısıyla bu nasıl bir çözüm geleceğini çıkıyor değil mi burada? HT dt eşittir dA T bölü. Bu değişkenlerini ayırabilen bir diferansiyel. Yani aynılarını aynı tarafa attım. Aynı şeyleri bir araya topladım. Gördüğünüz gibi buradan ln A gelecek. Bir de bir integral sabitimiz olacak. Ln A eksi ln C diyelim biz buna. İntegral HT dt olacaktır. Bunun çözümünü şu şekilde yazabiliriz. AT eşittir bir sabit E üzeri HT dt integrali olacaktır. Eğer Hubble sabitini biliyorsanız, eğer zamanın fonksiyonu değilse dışarı atıp direkt t üzerinden integre edebilirsiniz. Değil mi? HT yerine önceki bulduğumuz şu sonucu yazabilirsiniz mesela. Örnek veriyorum. HT eşittir 8 pi g bölü 3 rho t eksi kc kare bölü a kare. Buradaki fonksiyonları bilmemiz gerekiyor tabii ki. Bir başka özellik de mesela evrenin genişlemesini etkileyen, tabii bu karesi olacak değil mi burada?
PT bunun kökü olur. İşlemin tamamının kökü olur. Fark ettiyseniz bakın rho ve yani yoğunluk ve şuradaki K eğrilik, uzayın şekli aslında evrenin genişlemesi üzerinde etkili. Mesela eğer K pozitifse, değil mi? Yani bir ne deniyordu ona ya? Open space ve closed universe. Ha, open universe ve closed universe. Kapalı ve açık evren modellerine göre bunun işareti değişecek. K burada mesela örnek veriyorum. Şey nasıl desek başım çok ağrıyor. K burada pozitifse fark ettiyseniz negatif bir katkısı var ve genişlemeyi azaltıcı bir etkide bulunuyor. Mesela sıfırsa sadece buna bağlı oluyor ki zaten sıfır olması düz evren modeli anlamına geliyor. Biz daha çok bu şeylere baktık. Birinci ve ikinci videolarda. Aynı şey, burayı silmiyorum. Burada Riccati ve Bernoulli çözüm ayrı diferansiyel denklemleri var. Bana lazım şimdilik. O yüzden şimdi buraya yazdım hızlı olması için. Aynı şekilde birbirlerinden uzaklaşmanın, değil mi? Galaksilerin birbirinden uzaklaşmasının AT çarpı ilk konum ne olsun? RI olsun mesela. Bunun böyle gösterildiğini çıkarttık, elde ettik diyoruz. Şurada çok az bahsetmek istediğim bir şey var. Bu şey kafam takıldı. Yani özet buydu sadece. Ben hani uzun uzun orada anlattık. Burada mesela şeyden bahsetmiyorum artık. Hani ivmelenen kütle çekim alanı var. Neden bu ivmelenen kütle çekim alanının rotasyonu de sıfırdan farklı değil? Veya işte neden diverjansı, değil mi? Şeye eşit. Buna eşit. Tabii fark ettiyseniz bir şeylerin fonksiyonu. Burada mesela ikinci dereceden bir Friedmann denklemini yazın. Orada genişleme katsayısını ilk şeye eşitlediğinizde artık statik durum bizim ulaştığımız bir şey oluyor. Mesela burada demişim ki bunu elde edeceğiz. Üçüncü kozmoloji videosu zaten bunun üstüne. K küçük sıfır iken enerji sıfırdan büyükmüş ve bağımsız sistem, unbound system diyor. Yani evren sonsuza kadar genişliyor ki open evren dedikleri şey bu. K'nın burada sıfırdan küçük olma durumu. Eğer K sıfırdan büyükse enerji, toplam enerji sıfırdan küçük oluyor ve bu da artık bağlı sistem oluyor. Ha. O zaman ne oluyor? Evren belli bir yere kadar genişliyor. Bir kritik an, T kritik eşittir bir şeyle hesaplayabiliriz bunu. Değerleri biliniyorsak. Biz teorik hesabını yapıyoruz bildiğiniz üzere. Orada duruyor ve yeniden çökmeye başlıyor ki bu da zaten büyük çökme olarak adlandırılan şey. Everything in the universe collapses. Collapses. Her şey evrendeki çökmeye başlıyor ve kritik durumda K'nın sıfır olduğu, yani flat evren olduğu durum. Enerjinin de dolayısıyla sıfır olduğu durum. Ki zaten bu bahsettiğim şeyi nasıl yapabilirsin? Eğer K sıfırsa bunu buradan elendi, değil mi? Bak. Kalem nerede?
K burada 0. Gitti. Günümüz evren için yazılabilecek bir denklem. O zaman ben şunu yazamaz mıyım? 3 h kare t bölü 8 pi g eşittir rho t. Kritik an. O anda bu şekilde olacak. Bunun A nokta bölü A'nın karesi olduğunu biliyorum. Yoğunluğun ne olduğunu biliyorum. Mesela siz o herhangi bir kritik anda, T seçilen bir T anında evrenin yoğunluğunu hesaplayabiliyorsunuz bu formülü kullanarak. Evrenin genişlemesini hesaplayabiliyorsunuz bu formülü kullanarak. Aynı şekilde eğer evrenin yoğunluğunu biliyorsanız enerjisini, mesela o yoğunluğu ne oluşturuyor? Radyasyon oluşturuyor değil mi? Mesela. Bu yoğunluğu radyasyon oluşturuyor. Ve radyasyonun hani fotonsa mesela HC bölü lambda değil mi? Olduğunu biliyoruz. Eğer mesela relativistik bir obje ise bunların hepsini elde edeceğiz. Özet bitti. Relativistik bir obje ise mesela ben ne biliyorum? Gamma çarpı T, objenin yeni momentumu olsun. Daha doğrusu ben bunu nasıl göstereyim? Şöyle gösterelim. Eğer kütle sabitse biz bunu şöyle yazabiliyoruz değil mi? Gamma M V şeklinde yazabiliyoruz. Gamma M'e bazen relativistik kütle deniyor. Aynı şekilde veya biz bir foton için mesela momentum enerji tensörü neydi? E kare eşittir P kare, aslında şöyle. Değil mi? P'nin karesi C kare artı M0 kare C üzeri 4. Eğer bu şeyse rest durumundaysa E eşittir PC oluyor. Aynı şekilde buradan da elde edebiliyorsunuz eğer rest durumundaysa. Daha doğrusu rest durumunda demek hızının sıfır olması demek. O zaman momentum olması. Tam tersini yazmam gerekirdi. M0 C kare olduğunu ki zaten bu da ünlü formülümüz değil mi? Buradan mesela bunu çıkartabiliyoruz. Şöyle bir ilişki var mesela. Gamma neydi? 1 eksi V kare bölü C kare. Üzeri 1 bölü 2 değil mi? Yani gamma neyle orantılı? Hızla orantılı. Hızın karesiyle. Enerjinin ne olduğunu biliyorum mesela. Aynı şey. Bunların hepsini yazacağım ben. Enerji gamma çarpı E0. Mesela bunları kullanarak ne elde edebiliyorsunuz biliyor musunuz? Skala faktörünü bildiğiniz bir evrenin herhangi bir zamanında aldığınız Doppler kaymasının dalga boyunu ve frekansını bulabiliyorsunuz. Bu frekansları biz oranladığımızda şöyle bir eşitlik çıkıyor.
Mesela nü frekansımız olsun. T1 anında aldığımız bölü T0 initial anında aldığımız. Bu A T0 bölü A T1. Yani evrenin T0 benim ilk gözlemlediğim andaki genişleme katsayısı, ölçek katsayısının oranıyla aslında gözlemlediğim andaki şeyle orantılı oluyor. Ki siz bunu kullanarak mesela şeyi de elde edebiliyorsunuz. Doppler kaymasının formülünü de edebiliyorsunuz. Aynı mantıktır. Sadece farklı bir ölçek kullandık. Mesela aynı şekilde kütle ve radyasyon şeylerini kullanıp, orantılarını kullanıp hangisinin baskın olduğunu elektrovolt cinsinden, enerji cinsinden bulabilirsiniz mesela. Değil mi? Oran olduğu için ama bilimsiz çıkacaktır. Şimdilik bir özet yapalım dedik. Genel anlamda ne yaptığımızı yazdık. Hızlı bir tekrar oldu. Hızlı bir kurs gibi. Kozmoloji 3'te detaylı bir şekilde artık bir galaksinin Hamiltonyenini yazacağız. Genişleme dinamiğini oradan elde edeceğiz. Çözümleri yapacağız. 3 temel çözüm. Birkaç tane grafik var. Skala faktörünün zamana bağlı olarak genişlemesi, daha doğrusu davranışının grafiği ve en sonunda artık videonun sonuna doğru jeodeziye girmiş oluyoruz.